Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hüseyin'le bir video çekiyoruz. Hemen kaslı vücutlarımı görmek isterim. Neyse hemen oyunumuza başlıyoruz.
Bak. Benim tankım varsa Özgür'ün tankısı burada ileride.
Bu, bu oyunun adını bu oyunun adı yani söylerim, yani açıklamaya yazarım. Yok videoya az, aşağısına yazarım işte.
Yoruma yazacak Özgür. Doğru mu?
Bu benim Tycoon'um muydu?
Bak ben başlayayım Özgür. Sen başla.
Ha, bu benim Tycoon'um değildi. Belki Robux harcarız, bilmiyorum.
Ben dinozor.
İlk ilk baştan ilk baş
İki dinozor geliyor Özgür. Dinozor geldi bana.
evet bir evet ilk baştan bir Robux'suz oynayalım. Eğer bu oyunu beğenirseniz Robux'lu devam edeceğim.
İkinci dinozor geliyor.
Neyse on lira var.
İkinci dinozor attım.
Şu an yirmi Robux'um var tabi.
Kaç para var? yüz elli yedi. Ya çöp atmayın yere, çöp çöp.
Neyse.
Kirletmeyin lütfen.
on beş. on beş alsana abi. on iki.
Özgür, bunu çöp atıyorlar biliyor musun?
Yere çöp atıyorlar. sekiz ve on. onu yazdık. Tamam, ne oyunu yazdık ya.
Paramı...
Bu ne? Arabamız vay. O birinci dinozoru heykeli.
Nerede para çekiyordum unuttum ben.
doksan. Neyse benim yüz doksan dokuzum yok abi. Ya üzerimdeki tişört yüz doksan dokuz Robux'u geçiyor tabii.
Heykel yaptım Özgür.
Benim de heykelim var, dinozor heykeli.
Ben iki tane yaptım.
Bu arada bu oyunu arkadaşlar sevdiyseniz like patlaması gerekiyor.
Sen benim
Bu sefer like istemeyeceğim ama kafama göre, yani benim beynimde yani güzel bir like gelirse yaparım. Yani bu sefer siz biliyorsunuz zaten kaç like istediğimi. Bu videoya beş like gelmesini istiyorum.
Aynen arkadaşlar.
Ama eğer on beş like gelirse Robux'lu devam edeceğim. Vallahi tekrar paramı cebimden götüremem.
Ya yere çöp atıyorlar Özgür. İşe alsaydım keşke.
Hemen. Ya çöp atmayın be şu yerlere.
İyi.
Topla topla nereye kadar?
Özgür bizim bizimkiler ne yaptı?
Dinozor. Dinozor geliyor.
Bizimkiler şiş yaptı.
Ha, söz.
Anladın.
Videoda öyle şeyler ya.
Tıt tıt yap. Anladın sen.
Tamam.
Anne, anne, buraya gel.
Kan. Arkadaşlar geldik.
Aynen. Kankalar, Özgür kanka.
Efendim kanka.
O Biz boşver. Hayır biz kankanız.
Ya dur. Geldik.
Sözü boşver.
üç yüz doksan dokuz. Ha tamam. Alayım ben şu. Ne var? Ha, iki yüz elli lira. Yok abi ben iki yüz elli Robux'u zaten bu tişörtlere verdim. Bu kıyafet, bu şey tişört zaten yedi yüz Robux neredeyse. yedi yüz Robux değil de biraz pahalı.
Başka yapayım.
dört yüz beş yüz Robux.
Ya evet onlara et vereceğim yine.
Bu. Oo, burada da şey var.
Oh et verdim.
Ver. Tamam aga. Maga maga maga. Gana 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 gana.
Hiç otuz.
üç yüz Robux. Çüş, yüz kırk.
Şöyle yapıyoruz. Çölde bir şey, bir şey olacak eminim.
Buraları şöyle yapalım.
Ya ne yaptınız?
Hemen
Ne yaptınız? Ayıp, ayıp bu, ayıp.
altı yüz doksan verdik.
Ya ayıp. Ayıp, ayıp, ayıp. Allah Allah. Arkadaşlar anladı. Özgür sen anladın.
Hmm, tamam.
Özgür ben çok eğlendim. Gelsene.
Ben de ilerledim ben.
Ben çöl yapıyorum, çöl.
Tamam. Bu arada bu ikinci bölümünde bitmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Birinci bölümünde yarımını yaparız diye düşünüyorum.
Ben de. Ya yeni sakın çöpleri koydum. Çöpleri yaptım lütfen. Et de verebilirsiniz. Gelirken ya çöp atmıyorum.
Hemen
Çöp at. Acıktın mı yavrularım? Size yemek getireyim. Dur dur yemek yemek dur.
dinozor. Büyük dinozor gelmeyecek mi ya? Yok, büyük dinozor sonlara doğru gelir.
Yemek, yemek.
Ya her şeyde Robux isteme kardeşim.
Bak seni sınıf olacak. Merak etme.
Ay kafayı yiyeceğim ha, her şey Robux istiyor.
Artık çizgisi çok merak ediyorum sen.
iki yüz altmış, dört yüz on.
Özgür arkama gelsene.
Yok sen iki dakika ben yerimi kuruyorum ama sonlara doğru gelirim. İkimiz de Tycoon'umuza bakacağız çünkü.
Ki de bilmiyor olacak arkadaşlar.
Sen öyle deme. İkinci bölümünde eğer o istediğin like'a gelirse ben
Aynen arkadaşlar.
hem biz yarış yapmıyoruz şu an.
Ya bir çok atıyorsunuz. Ayıp ayıp. Gidin lan. Bizi koruyun gidin. Ayıp be. Ayıp be.
bin yedi yok yetmiyor şu an bana. Ay yaklaşmayın bana.
Ya.
Allah Allah. Yaklaşmayın abi.
Burada burada buradalar.
Maske takılı olsa bile. Ya şuna bak ya, her yere çöp atıyorlar.
Ben maske takmıyorum.
Atmayın kardeşim çöp. Gidin çöp kovasına atın. Ben şu çöp kovasını bir yaparsam.
Ben yaptım.
Allah Allah. Çöp kovası. Çöp kovasını nereden alayım? Çöp kovası.
Gördüğünüz gibi dinozor.
Neyse iki yüz altmışa bir şey bak, baloncu geldi.
Dinozor gelmiyorsun. Yerine geliyor.
Baloncu geldi. iki yüz altmış. Böyle bir bin beş yüz, bin beş yüz isteme kardeşim, ne yapıyoruz da bin beş yüz istiyorsun? dört yüz. Sen, sen yanıma gel, biz videoyu durduruyoruz. Biraz para kasacağız ve geliyoruz. Yanıma gel Hüseyin.
Sen acıyacak.
Arkadaşlar yanımızda bir üç bin lira falan oldu. Bu video yirmi dakikayı görecek herhalde.
Aynen bitmez ki.
Çünkü Tycoon epey zor olacak. <laughs> Böyle. Hüseyin'den öndeyim şu an.
Aynen baktım Tycoon'da.
Ben de onu... Neyse arkadaşlar hemen
Buluncu yaptım.
dur, ben de, de yeni mi yaptın?
Evet, ne olmuş?
Ben yapmıştım. Burayı da yaptık. Buranın dinozoru eğer biraz büyük olacak kesin. bin beş yüz istiyor. Ağaçlar bin beş yüzmüş. Dinozoru kaç lira? R. Buranın dinozoru. Bakayım çıktı mı? O çıktı. Çıkma. Çıktı mı? O Allah abi gelme bana. Gelme lan gelme. Çok büyüksün sen.
Kaç istiyor?
Bir tane daha için iki bin altı yüz istiyor. Neyse ben şuraya geçeyim. sekiz yüz yetmiş. Of, buraları pek pahalı. Şöyle sekiz yüz yetmiş tekrar buraları yapalım.
Üç.
yedi yüz doksan verelim. Ağaçları yapalım.
Sizi et yok. Sizi ikiniz it yok. Anladınız mı?
altı yüz kırk istiyor şimdi de.
Sizi it yok.
Bana saldırmaya çalıştı az önce dinozor. Allah.
Şimdi iki. Tamam.
Buranın şeyi biraz büyük olacak kesin.
Kıydım.
yedi yüz on istiyor.
Al.
Buraya yedi yüz on istiyor. Hemen veremeyiz. Para verirsin, para para para. iki yüz elli yok.
Kimsin lan?
iki yüz yok.
Kimsin lan?
iki bin beş yüz hayatta olmazsa. Ve iyi akşamlar. altı yüz istiyor. beş yüz istiyormuş. yüz altmış istiyor. Oh oh mis gibi. Çöp kovası aldım mı?
bin yedi yüz istiyor. bin yedi yüz. Şimdi bir tane daha mı geldi? E, gelmedi. Neden o zaman? La e, yani ben bir videoyu keseyim.
Özgür çok güzel.
Geldik.
Lan! Sizi ev, ev geldim. Siz artık ev, et yok.
Et falan yok be.
Sakın Özgür sakın et verme.
Elimizi ısırır değil mi?
Sakın et verme. Uçuyorlar.
Ya öf be oğlum, yapma şunu.
Bir iki de ver. Sakın et verme.
Vermiyoruz da gidenler gidenler geçenler veriyor.
Bak benimki gülüyor Özgür.
Benimden iki tane var bende o dinozorlardan.
Özgür'ünkiler gülüyor. İyi, iyi. Ya sizi et vermedim. Ne yapıyorsunuz lan?
Ya şu şu sıkıntı ya, oyunun sonlarına doğru bir masa veya sandalye kırk bin küsür ya.
Özgür bunlar olmaz. Çöpler, çöpler yine at, at değil.
Yerlere atmayın be. Niye atıyorsunuz?
Çöp kutusuna attı, buraya attı. Bak bak, ata kaçtı.
Şöyle dört yüz. dört yüz doksan vermeyeceğim ya.
Ya susuyor musun lan? Susuyor musun lan?
Şöyle şunu alalım.
Çocukmuş.
Hmm, yedi yüz doksanı vermeyeceğim. iki yüz altmışı şöyle.
Bak. Bak bir öldüreceğim seni öldürürüm ben.
Ne?
Acıktın mı? Tamam gidiyorum.
dört yüz on.
Uzun yoldan geldi.
dört yüz on gel bakayım.
Sen?
Yeni bir alan açtım.
Dur. Siz aç kalacaksınız. Aç öldür.
Aç kalın be.
Evet, insanlar bitki.
dört yüz doksan. Uzun zamandır da Tycoon yapmıyoruz. Zaten Tycoon benim kanalımda çok görünmüyor.
Sen seni hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Ben yeni bir yer yaptım.
Özgür gelsene yanıma.
Şu an sen benim yanıma gelmen lazım Hüseyin. Acayip bir yer yaptım.
Gidiyorum. Geliyorum lan. Gidiyorum. Ağaçlar ya Özgür yapıyorlar altında.
Hüseyin. Ya bir dur. Senin videoya. Neyse. Sen maske niye takmıyorsun gelirken be? Videoya gelirken dışarı çıktık.
O zaman benim farkını
Allah Allah, maske bak, korona kaparsın ha.
bu benim konu yok ki.
Arkadaşlar köye geldiğimiz için buralarda korona çok görünmez.
Bekler ah. Al sana et. Et vereyim mi sana?
Burası neresi abi?
Neredesin sen?
yedi yüz doksan. yedi yüz doksan.
Sen neredesin?
Bir tane kuledeyim.
Şu beyaz kulede.
Benim beyaz. Seni.
Ha, içeri bakabilir miyim?
Bak.
Evet, burada büyük bir şey gelecek.
Kesin buraya büyük devasa bir şey gelecek ama.
Ben bir de ne geleceğini biliyorum ama şimdi.
Ne gelecek buraya ki?
Bak el, el çaldım senden.
Ben verdiklerimi.
Kaçamayız el çaldım çünkü.
Neyse. Ya yine çöp atmışlar. Ver şu çöpünüzü toplamaktan yoruldum be. Bana bak, bir daha çöp atarsan var ya senin kemiklerini kırarım.
Özgürler konuşuyor.
Neyse şuradan bir et alayım ben.
Bunu el çekmiş onu.
Al şu eti. Ye.
Ben gidiyorum sen kardeşim. Ya elimi oldu çöp atmayın. Aslında çöp, çöp anca bitti.
Şuranın bir şeyini ben getirsem dinozorun devasa olacak. üç bin istiyor ama. Benim iki bin beş yüz. Hadi beş yüz daha birik. beş yüz daha birik. beş yüz daha birik. dört yüz doksan dokuz birik. Hadi üç, üç bin, üç bin.
Bak.
Bu muydu?
Bir çöp at bir çöp at.
Dino. Dino.
Dino neredesin Dino?
Bir dakika, bu ne? Allah! Hüseyin gel buraya hemen. Arkadaşlar bu ne devasa bir şey, ağaç boyunda. Ağaçlardan yüksek.
Hangi?
Ve dur ben şuraya kaç istiyordum? dört bin sekiz yüz. Al dört bin sekiz yüzü. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha alamıyoruz değil mi? Robux istiyorum. Evet, Robux istiyorum. Bir tane dino. Bunlar dino değil. Bunlara da ot vereceğiz. Dino
Hangisi bakayım?
gel.
Şu oyun uzun, oyun bu uzun mu Özgür bu oyun?
Alın.
Bu uzun mu?
Hem de çok uzun Hüseyin. Adını unuttum.
He! Biliyorum bu. Bu çok çok güçlü Özgür.
Yok, bu güçlü değil Hüseyin bunlar.
Güçlü.
Sen bir gelsen bir bak sen güçsüz bu. Güçsüz ot yiyenler.
Kafamızı sallıyor Özgür.
Onlar dinolardan güçlü değil ama neyse boş ver be.
Özgür yere çöp atıyor.
bin altı yüz. Artık param çok hızlı.
Nerede Özgür sen?
dört yüz doksan. dört yüz doksan para mı be?
Oha! Çüş! Lan bu ne?
Neredesin? Ha, buradasın.
Lan bu ne? Aa, bu ne? Kaç. Kaç. Biz bunları yerseydik.
dört yüz doksan daha verelim.
Ben evimi ışınlandım.
Aa, oyuncaklar. <laughs>
Ne oldu?
Arkadaşlar dokuz yüz yirmiye alalım. dokuz yüz yirmi, sekiz yüz kırk, bin iki yüz. Tamam abi ilerle ilerle daha fazla ilerle. Hani beş bin üç yüz param yetmedi aga. Benden bay bay. Şuna bak ya, bu beş bin üç yüz lira mı şimdi? Verdim. İki.
Özgür. Beni dursana.
Ya arkadaşlar geldik. Hemen sekiz yüz kırk,
Oğlum size ev çaldım Özgür'den, tamam mı?
dört yüz yetmiş,
Özgür'e ev çaldım, tamam mı?
bin üç yüz.
Ben çıkmayabilirim.
Hadi bin üç yüz, bin üç yüz, bin üç yüz. Hadi aldık bunu da.
Ben dondurmacı aldım.
Dondurmacıdan para mı aldın?
Öyle çaldım paraları.
He.
Ne oldu?
Allah Allah ya. Benim dondurmacımdan mı?
Aynen.
Lan o paraları bana veriyor. Ben ona maaş veriyorum. Almasana onları. Zaten, zaten bu bugün de onun maaş günüydü. Batırdın beni. Batırdın Hüseyin.
Ah. Dondurmacı aç dondurmacı. Ben dondurmacı istiyorum. Dondurma istiyorum.
Dondurmacı daha yok ki bende.
Pulunu para çaldım.
bin iki yüz ağaçlar. sekiz yüz kırk oturma maymunları.
Bekle bekle sıkılıyorum. Bekle bekle sıkılıyorum. Bekle bekle evde sıkılıyorum. Bekle bekle evde sıkılıyorum.
Hemen beş bini koyalım. Arkadaşlar hemen beş bin üç yüz lirayı verelim. on bin liram vardı. Ve şu an altı bin liram kaldı.
Şu dinozoru buraya verebilir miyiz? Dinozor. bin dört yüz. Çöp kutusu. Yahoo! Çöp kutusu geldi sonunda. dört yüz yetmiş. bin dört yüz. Aç bin iki yüz. Tamam abi ver ver sen daha yardır. Zaten biz hepsini.
Oyunu okul sadaka atmayı unutmayın. Bir oyunu unutmayın.
Bir dakika, bu adam Robux'lu mu?
Evet. Ben buzlu san sanmadım. Denedim, yok buzlumuş.
Adamın yerini yaptım ama Robux'lu herhalde. Arkadaşlar aldım bunu.
Nerede aldın?
Neyse boş ver sen sen. Yeni yerler açmaya devam edelim. Burayı da bitirdik. iki bin üç yüz mü istiyorum bence? Az ver.
Peki beklediğim sıkılıyor.
Neyse.
Ben gezebilir miyim?
Yine gözümüz yükseklerde. Hayat batıyor perde perde. Doydum artık bana müsaade. Neyse videoda şarkı söylemem ben. Hüseyin de orada. Ya abi gözlerim gitti be. yirmi dakika oldu.
Neredesin sen?
Şimdi biraz sonra videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Biraz uzun oldu. Niye biliyor musunuz? Bu seri cidden çok uzun. O yüzden bu seriyi biraz uzunlaştıracağız. Birkaç dakika sonra da videoyu kap... Allah! Burası neresi? Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Allah! Bir yere düştüm ben.
Niye düştün?
Burası neresi?
Niye düştün? Bir söylesene. Gökyüzüne mi?
Ya neyse ışınlanayım şu yerim, yerime ben. Neyse arkadaşlar hemen geçiyoruz. Ya bu dinolar ne kadar büyük be. Daha yer yapamıyor muyuz? Bitti mi oyun yoksa? Yok bitmemiştir daha ya.
Bitti, valla bitti. Hop.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu oyun cidden bitiyor artık. Şu üç bin de vereyim. yirmi binim var. bin dört yüz.
Hadi.
altı yüz kırk. Abi oyun bitiyor.
Aynen bitecek.
Ya bunun ikinci serisini yapamayacak mıyız biz şimdi?
Bilmiyorum ki.
Bir dakika, bu oyunun devamı vardır ya. Bir seride bitmemeli bence.
Farklı dinozorlar da var.
Bir dakika, ben bir arıyorum. Çevreyi bir araştırayım. Sen ara ara. Ben daha yer bulamıyorum. Alacak bir yer yok. Bulamıyorum ben. Yani tekte oyun bitmemeli bence. Bir bölüm sürüyor. Bu kadar kısa.
Hayır bitmedi. Bitmedi.
Bitmedi, ben de gördüm. bin beş yüz. bin dokuz yüz.
Hadi bugün oyunu bitirelim.
Bitirmeyeceğim. İki bölümü sürdüreceğim ben.
Bu arada
Eğer Hüseyin'le daha fazla video istiyorsanız like patlaması istiyorum. Hüseyin'in gel Hüseyin'in gelmesi
özellikle altında ya altında bir şey çıkacak.
Dur, Hüseyin'in gelmesi şerefine bu videoya yedi like.
Bak en altında kaldı.
Hüseyin'in gelmesi şerefine bu videoya yedi ay beş like, altı like gelirse Hüseyin'le bir videomuz daha olacak.
Aynen.
O da Brookhaven videosu.
Belki bitirelim diye.
Artık bir biraz bakalım, ondan sonra bitirelim. Hüseyin biraz araştır. Oyun bitti mi diye bir bakalım. Oyunu bugün temelden kapatalım ki daha şey olmasın. Ben videoyu durduruyorum. Hemen biz bitirelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun devamı için beş dört like gelmesini unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.